Merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Sohbete geçmeden sizi eğitim hayatınızda kısaca bir tanıyalım.
Ee, Eskişehir Osman Gazi mezunuyum ben. Kimya mühendisiyim. Ee, yüksek lisansımı tamamladım daha sonrasında. Şu anda yüksek kimya mühendisi olarak e, iki bin on mezunuyum.
Hı hı.
Ee, yaklaşık on üç senedir bu sektördeyim.
Deneyimleriniz oldu mu sektörle ilgili bir yerde?
Oldu. Kurumsal firmalarda yöneticilik yaptım. Üretim müdürlüğü yaptım. Fabrika müdürlüğü yaptım.
Kendi firmanızı ne zaman kurdunuz?
Kendi firmamı iki bin yirminin Şubat ayında kurdum.
Güzel. O süreçten bugüne kadar nasıl geçti? Beklentilerinizin üzerinde mi sonuçlar aldınız?
Beklentilerimin evet üzerinde sonuçlandım. Ee, umduğumdan daha hızlı ilerledim. Ee, satış politikasını düzgün yürüttüğümü düşünüyorum.
Hı hı. Evet.
Ee, bu nedenle hani, e, seçtiğim satış müdürlerim de sahada aktif, e, çalışanlardı.
Evet, evet.
Daha önceden, e, İyi firmalarda çalışmış, hani belli satış ağı olan tecrübeli insanlardı.
Tecrübeli insanlar. Hı hı.
Onlarla çalıştım. Çok da faydasını da gördüm.
İyi gidiyor her şey.
Evet, çok şükür.
Nice uzun yıllarınız olsun diyelim.
İnşallah.
Bu konuyla ilgili yeterlilik belgesi şartı ne var?
Bizde T S, kapasite raporu, e, E P D K'dan yine aynı şekilde madeni yağ lisansının olma zorunluluğu var. E, bu belge süreçlerini zaten tamamladık iki bin yirmi yılında.
Güzel.
iki bin yirmi bir yılında da aktif olarak faaliyete geçtik.
Tabii lisansımızı alıp artık bu işi resmi olarak yapabiliyorsunuz.
Tabii.
Şimdi sizin ham malzeme nereden nasıl geliyor? Siz bunu burada reçelen, reçete dediğiniz bir sistemle ilerliyor. Onu bize bir anlatır mısınız?
Bizim ham maddelerimiz yurt dışından ithal olarak gelen ürünlerimiz var. Ee, baz yağlarımız. Aynı şekilde aynı ürünleri Tüpraş'tan da alabiliyoruz.
Hı hı.
Ee, o an hangi ürün işte, e, durumu, e, reçetesi bize hani uygunsa onu tercih ediyoruz. Onu satın alıyoruz.
Evet.
Ürünler buraya geldikten sonra bunun bir de ayrı katkı maddeleri var. Bu performans art-, artırıcı gibi katkı mar-, maddeleri var.
Hı hı.
Onları da yine İstanbul'da tedarikçilerimiz var. Onlardan satın alıyoruz. Ürünler buraya geldikten sonra da, e, hangi ürün yapılacaksa onun reçetesine uygun bir şekilde üretime geçiyor. E, en son nihai ürün sonuçlanana kadar aşamalardan geçtikten sonra paketlemeye geçiliyor.
Bu Binek grubundan hangi gruba kadar var sizde ürün?
Binek grubundan hafif ticari, şanzıman yağlarından, greslerden, işte, e, endüstriyel ürünlerden, büyük iş makineleri, e, sanayi grubu, endüstriyel ürünler, e, hepsinden var.
Tarım sektörü.
Evet, tarım, hepsi var.
Ee, evet.
Motosiklet.
Şimdi sizin ürününüzün kalitesiyle birlikte fiyat politikanız da gayet iyi değil mi herhalde?
Bizim şimdi, e, şimdi aldığımız ham madde, e, herkes aynı fiyat. Tüpraş'ta belli bir zaten bir fiyat politikası var.
Tamam.
E, her hafta zaten o yayınlanıyor. O büyük markalara da aynı fiyat, bize de aynı fiyat. Hani onların belli bir marka değeri olduğu için, e, bizim markamız da yeni gelişmekte olan bir marka olduğu için haliyle bizim fiyatlarımız daha uygun.
Evet.
Ama kalite olarak birinci sınıf kalite ürünlerimiz.
Evet. Yıllık kapasiteniz nedir şu anda?
E, otuz bin tona yakın.
otuz bin ton.
Evet.
Uzman bir kadro gerekiyor dedik. Sahayla birlikte kaç kişisiniz?
Toplamda on dört kişiyiz.
on dört kişi. Bayi sistemiyle mi çalışıyorsunuz?
Bayi sistemiyle çalışıyorum. Toptancı bayilerim var. Ee, ülke genelinde toplam yirmi üç tane bayim var.
Peki bunun hedef olarak nereye taşıyacaksınız? Ar geniz nedir? Planlarınız?
Ee, daha şu anda mesela iki tane tescilli markam var. T K Petrol ve Delmax olarak. Ee, yeni markalarım var. Yine aynı onlarla, e, farklı toptancılara da hitap etmeyi düşünüyorum.
Hı hı.
Ee, ondan önce, e, birinci hedefim, bu işe de başladığımızda da zaten tek hedefimiz vardı, bizim ihracattı. Şu an için ihracatta, e, hala gelişmekteyiz. İstediğimiz yere gelemedik onun için. Ama, e, önümüzdeki yılda, e, olacak fuarı bekliyorum. O fuarda olduktan sonra inşallah onda da, e, hayal ettiğimiz yere geleceğiz.
Hı. Evet, fuarlar iyi noktalardır. İnsanları kendisini müşterilerine daha iyi ifade etme yerleridir. İnşallah fuarla birlikte kaliteniz, markanız Hem yurt dışında hem Türkiye'nin her noktasında olacak herhalde. Tenekelerinizin üzerinde bir ibare var. Özellikle garantiyle ilgili ve sigorta ile ilgili.
Evet.
Bu nedir?
Ürünümüze biz güveniyoruz. Bu nedenle ürünümüzde müşterinin de şimdi, e, yeni oluşum bir marka olduğu için içinde tereddüt kalmasın diye, e, biz ürünlerimize sigortalattık.
Hı hı.
E, sigorta poliçemizde oldu da diyelim bizim ürünümüzden onların aracına ya da iş makinesine zarar geldi. Sigorta, e, bunu karşılayacağı şekilde poliçelettik biz ürünümüzü.
Hı hı. Evet.
E, bunu da hani müşterilerimize söyledik. Bu da onlarda daha bir güven sağladı.
Hı hı.
Piyasaya girişimizi hızlandırdı. Çok da iyi oldu.
Güzel. Peki litre bazında en küçük ne, en büyük ne?
Ee, yarım litreden, e, yirmi litreye kadar basıyoruz. E, aynı zamanda büyük ambalajlarımız var. Varil grubu, I B C grubu. Onlar da varil grubu iki yüz yirmi litre. E, I B C grubu da zaten, e, bin litre.
Hı hı. Sizde laboratuvar var değil mi?
Var, evet, laboratuvarımız var.
Bu analizleri hep burada mı yapıyorsunuz?
Burada yapıyoruz, evet.
Evet, güzel. Peki size başarılar diliyoruz. Bu güzel noktada bu markanızı inşallah iyi noktalara taşırsınız.
Teşekkür ederim.
Ee, kurumsal hareket önemli. Siz buna da dikkat eden bir insansınız.
Evet.
Sizi tercih eden bayilerinize, müşteri portföyünüze neler aktarmak istersiniz?
iki bin yirmiden beri bu sektördeyim. Ee, bizi tercih eden tüm bayilerimize, kullanan, e, tüm, e, binek, ticari süre, sürücülerimize, e, iş makinesi sahiplerine hepsine teşekkür ederim.
Sürücülerimize, evet. Peki ben verdiğiniz değerli bilgilere çok teşekkür ediyorum. Size ve uzman kadronuza başarılar diliyoruz. İlerleyen zamanda bu güzel markamızın sağlam adımlarında görüşmek dileğiyle ağzınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.